Her biri birbirinden kıymetli, kendi güzel, fikri güzel izleyicilerim. Hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle yeni bir konuyu deşeleyeceğiz, konuşacağız. Bir süredir atasözleri ve deyimlere takmış vaziyetteyim. Bir toplumu anlamak istiyorsanız o topluma ait atasözlerine ve deyimlere bir bakın. Toplumun genel yapısı hakkında bize acayip fikirler veriyor. Bir şeyleri düzeltmek istiyorsak, tabii kendimizden başlayarak ama bir şeyleri düzeltmek istiyorsak ne yapacağız? Şöyle bir adım geriye çıkacağız. Biraz daha uzaktan bir duruma bakacağız. Ondan sonra ne yapabileceğimize karar vereceğiz. Ben bugün olumsuz sayılabilecek, olumsuz algıladığım atasözleri ve deyimler üzerinden gideceğim. Sizlerden de ricam şudur. Olumlu gördüklerinizi, bize iyi gelen atasözlerini lütfen bu videonun altındaki yorumlarımıza yazın. Bir sonraki hafta neler düşünüyorsunuz onlara beraber bakalım isterim ben. Mesela taşıma su ile değirmen dönmez. Pek çoğunuzun doğru dönmez dediğini duyuyorum ama bu atasözü, bu söz bana böyle bir şevk kırıcı gelir her zaman. Şimdi bir işe başlayacaksınız. Tek başınıza da bir şeye girişiyorsunuz. Biri geliyor size de ya uğraşma boşuna, taşıma suyla değirmen dönmez diyor. Önünüzde iki seçenek var. Ya doğru söylüyorsun, taşıma suyla değirmen dönmez deyip kenara bırakabilirsiniz. Ya da bir dakika arkadaşlar ben deneyeceğim şansımı deyip bu işe soyunabilirsiniz. Ben bu işe soyunan tarafta olmanızı tercih ederim. Siz bir başlayın. Belki yanınıza bir kovasıyla daha gelen olur, oraya bir su daha döken olur, bir başkasının bir fikri çıkar, o değirmeni nasıl döndüreceğine dair size bir yardımcı olur. Siz bir yola çıkın. Taşlar önünüze dizilir. Yani şevkinizi kırmasına izin vermeyin hiç kimsenin. Eğer size iyi geleceğini düşünüyorsanız, o işi yapmak istiyorsanız, o eylemde bulunmak istiyorsanız siz bir yola çıkın. Her büyük yolun sonuna varmak için bir ilk adım atmak gerekir. O ilk küçük adımı bir atın. Bakalım sonrasında hayat size neler getirecek, o yolu nasıl ilerleyeceksiniz? Onu hep beraber görürüz. Ama taşıma suyla değirmen dönmez diyenlerden uzak durun. Yerin kulağı var. Takıldığım bir başka söz de budur. Şşş, yerin kulağı var. Dedikoducular, size gelsin bu laf.
Yüzüne söyleyemeyeceğini arkasından söylemiyorsanız, insanların hakkında atıp tutmuyorsanız, yerin kulağı olsa ne, burnu olsa ne. Her zaman söylüyorum, benden hizmet alan müşterilerime de söylüyorum. Bir kişiyle probleminiz varsa çözümü bunu o kişiyle konuşmaktır. Gelip bana anlatmanız, ötekine anlatmanız, şuna söylemeniz hiçbir şey çözmez. Sizin derdiniz kimleyse alın onu karşınıza. Gerekirse tartışın, gerekirse atışın. Ama o kişiyle konuşun. Çünkü anca böyle çözüme ulaştırırsınız. Fakat bunu yaparken de saygı, sevgi, düzgün hitabet, bu sınırlarda kalmaya da özen gösterelim. İlerideki gündemlerden bir tanesi de muhtemelen hitabet konuşma olacak, iletişim olacak. Öyle bir şey de sizlerle konuşmayı düşünüyorum. O zaman bu konuyu tekrar açarız. Ama diyeceğim o ki biriyle derdiniz varsa yüz yüze konuşun arkadaşlar. Yerin kulağı varmış yokmuş boş verin bunları. Gidin içinizden geldiğince size hissettiği duygular neyse söyleyin dümdüz. Ya sen bunu yaptın ama bak bu konuda beni kırdın, üzdün. Ben bu yorumunun yanlış olduğunu düşünüyorum. Söyleyin. Karşılıklı konuşmaktan kimseye zarar gelmez. Dost ile ye iç alışveriş yapma. Ne salak bir söz bu ya. Bir kere dost dediğin gözünün ferinden anlar, üzüntünü hisseder, ayağına taş değsin istemez. Eğer sana yaptığı iyiliği başına kakıyorsa zaten dost değil. Verdiği paranın lafını ediyorsa zaten dost değil. Dostlarınızda para muhabbetleri olmaz. Kimin cebinde varsa o çıkarır verir. İmdat dediğinizde yetişir. Dostlar bizim seçtiğimiz ailelerimizdir. Tanıdıkla iş yaparsın yapmazsını tartışabiliriz belki. Doğru düzgün tanımıyorsanız biriyle o zaman evet yani yapmayın iş. Araya para sokmayın ama dost dediğin başka bir şeydir ya. Pek çok yabancı dilde de bu kelimenin karşılığı yok. O çok bize dair bir şeydir aslında. Anasına bak, kızını al, kenarına bak, bezini al. Neyi alıyorsunuz arkadaş? Mal mıdır kızlar? Neyi alıp satıyorsunuz? Anasına bak, kızını al. Bizim dilimizde kız çocukları üstüne o kadar çok söz var ki. Yani bir kız çocukları hep arka planda, hep alınabilir, satılabilir, eksik etek, elinin hamuru falan filan. Bir de işin tabii genetik kısmı var. Çocukların yarısı anneden, yarısı babadan. Şimdi anasına bak, kızını al diyorsunuz, babası yok mu bu çocukların yani? Baba kötü karakterliyse, çocuk o formatı da aldıysa ne olacak? Anasına bak, kızını al diye bir şey kullanmıyoruz. Öyle bir laf yok. <gasps> Bana dokunmayan yılan bin yaşasın.
Yaşasın. Bencilce bakar mısınız bencilliğe? Aman bana dokunmasın da ne halt ederse etsin. Yanlış yanlış demeyecek miyiz? Bir insan yanlış bir şey yapıyorsa gidip kardeşim sen ne yapıyorsun demeyecek miyiz? Aman bana ne mi olacak mevzu? Bana dokunmayan yılanın bin yaşamasına izin mi vereceğiz? Ha bir de işin tabii bir biyolog olarak başka bir tarafı var. O zavallı yılanlar var ya, hep böyle kötü zamanlarda örnek olarak kullanılıyor. O garibanlar aslında durup dururken kimseyi sokmazdı, biliyor musunuz? Yani bu insanoğlunun zihninden çıkmış şahane bir şeydir yani. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Yaşamasın arkadaş. Biri yanlış bir şey yapıyorsa, bana değil kime yapıyorsa yapsın. Bir müdahale edelim ya. Bir müdahale edelim. Belki düzeltiriz. Belki bir başkasının hakkını böylece savunabiliriz. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın demiyoruz. Ağlamayan çocuğa meme vermezler. Cıngar çıkaralım. Alacaklarımız için diretelim. Çünkü anca böyle haklarımızı alıyoruz bu ülkede, değil mi? Eğer her şey sistemli olsa böyle bir söz kullanmak zorunda kalmayacaktık. Biz toplum olarak sistemsiz bir toplumuz. Her şey takır takır yolunda gitmiyor. Hakkını almak için sesini yükseltmek zorundasın. Bir yerde biri senin önüne geçiyorsa kardeşim önüme geçemezsin diye bağırmak zorundasın. Neden? Neden arkadaşlar? Sistem kurmak gerekmez mi? Doğrusu bu değil midir? O zaman ne diyeceğiz? Ağlamayan çocuğa meme vermezler demeye devam mı edeceğiz? Ben çıkarıyorum bu kelimeyi hayatımızdan, bu sözcüğü hayatımızdan. Bak yine kızlarla ilgili bir şey geldi aklıma. Kızını dövmeyen dizini döver. Allah Allah. Kardeşim çocuklarınızı iyi yetiştirin, özgüvenli yetiştirin. Kendisine yetebilen olarak yetiştirin. Akıllı kız çocukları yetiştirin. Sevin. Sevgiyle şımarsın o çocuklar. Bir küçücük sevgi kırıntısının peşinden gitmek zorunda hissetmesin kendini hayatı boyunca. Neden dövüyorum kızımı? Ben kendine yeten, kendini ifade edebilen, hakkını arayabilen bir kız evlat yetiştirmek için uğraştım. Öyle de yapmışım. Siz de böyle yapın. Niye kızınızı <laughs> dövüyorsunuz? Allah'ım ne saçma sözlerimiz var. Bak yine zavallı yılanlara dokunacağım. Denize düşen yılana sarılır. Sarılır. Sen çocuğa yüzme öğretmezsen yılana da sarılır, ota da sarılır, boğulur da. O zaman ne yapacağız? Donanımlı çocuklar yetiştireceğiz ki denize düştüğünde yüzsün, kimseye sarılmasın. Bir zor durumun içinde kaldığında kendi kendine oradan çıkabilsin. O zor durumdan nasıl çıkacağına dair kaynaklar bulabilsin, kafasını çalıştırsın. Niye yılana sarılıyor? Aciz miyiz biz?
Bir çocuk hitabeti, nezaketi, merhameti, sorumluluğu, bilinçli olmayı ailede öğrenir. Siz küçükken evladınızı böyle yetiştirirseniz, büyüdüğünde denize de düşse, nehire de düşse merak etmeyin. Aslanlar gibi çıkar o sudan. Dinsizin hakkından imansız gelir. Yani dur dur düşün. Kötüyle kötü mü olalım? Yanlışla yanlış mı olalım? Bu mudur? Dinsizin hakkından imansız gelsin mi hakikaten? Hiç unutmuyorum. Bir gün İzmir'deyim, sabah saat 5.30-6 falan. Yol boş. O zaman çalıştığım şirketle ilgili olarak Foça'ya doğru gidiyorum. Yolda da böyle zikzaklar yapıp eğlene eğlene gidiyorum. Yol boş ya. O arada arkamda bir araba varmış. Görmedim. Adamcağızın önüne kırmışım. Deli gibi kornaya bastı, selektör yaptı falan. Çok haklı bu arada. Aynadan bakıp pardon dedim. Ama hızını alamadı. Vites küçülttü, araba bağırıyor, duyuyorum böyle yanıma geldi, yan yana gidiyoruz. Aç camı dedi, açtım. Ne biçim gidiyorsun sabah sabah dedi. Ya dedim çok haklısınız, özür diliyorum. Özür dilerim ne oluyor mu, kaza yapacağız sabah sabah dedi. Ya dedim haklısınız, kaza yapmayalım ama sabah sabah kavga mı edelim? Bir durdu, ne diyeceğini bilemedi. Ondan sonra ben dedim size çok güzel bir gün diliyorum. Bugün sizin her istediğiniz gönlünüzden geçtiğince olsun. Hoşça kalın dedim. Camı kapattım, yürüdüm gittim. Az sonra aynadan baktım. Tepkisiz kalmıştı adam, pauza basılmış gibi. Oysa dinsizin hakkından imansız gelebilirdi. Ben de onunla kavga edebilirdim. Yolun ortasında arabayı durdurup sen de ne yapıyorsun kardeşim deyip yağ gibi suyun üstüne <laughs> çıkabilirdim. Fakat eminim o gün o adamın günü çok güzel geçti. Bal tutan parmağını yalar. Hadi buyurun bakalım bir söz daha. Bu sözle büyüyoruz. Sonra bütün kurumlarda, devletin kademelerinde orada burada rüşvetle iş yapanlar olunca yargılıyoruz. Daha küçükken öğretiyoruz bal tutan parmağını yalar diye. Yalamasın mı? Çıkarın. Çıkarın arkadaş bunları sözlüklerinizden çıkarın. Ağzınızdan böyle kelimeler dökülmesin. Kalan nesilleri kurtaralım. Açtırma kutuyu, söyletme kötüyü. Böyle öfke anında kızmışsın. Hemen böyle açtırma kutuyu, söyletme kötüyü diye başlıyorsun. Ya söyle. Zaten o zamana kadar niye tuttun ki içinde? Niye öfkelendiğinde söyleyeceğin aşamaya getirip biriktirdin? Kutuyu da aç, kötüyü de söyle. Söyle çıksın içinden. Bir kere söyle, sen de kurtul, karşıdaki de kurtulsun. Sadece bir tek şeye dikkat edin. Bunu yaparken karşıdakini rencide etmeyin, hakaret etmeyin.
Lisan-ı münasiple bunu bir anlatın. Bir de karşınızdaki öfkeliyken size söylediği şeyleri çok ciddiye almayın. Öfkeli halde söylediklerimiz genellikle doğru olanlar değildir. Kızgınlıkla ağızdan çıkmıştır. Sürüden ayrılanı kurt kapar. Sürüler halinde yaşamaya alıştık. Tepemize bir çoban geliyor. Bizi nereye çekiştirirse oraya gidiyor. Öyle söylemiş atalar. Sürüden ayrılanı kurt kapar demiş. Kapmasın kurtlar sizi. Yanlış da olsa, sevmediğiniz bir şey de olsa, size aykırı olsa da gidin sürüyle beraber. Bu mudur? Belki siz doğrusunuz. Belki herkesin gittiği yön yanlış. Mutlaka sürüye mi uyacağız? Yani sürüden ayrılanı kurt kapar diye biz doğrularımızdan sapacak mıyız? Boş verin ya. Boş verin. Kendi doğrunuzu takip edin. Kendi bildiğiniz, inandığınız, doğru olduğuna emin olduğunuz yolda yürüyün. Bakarsınız sürü de döner sizin peşinizden gelir. Belli mi olur? Yavuz hırsız ev sahibini bastırır. Ay ne güzel sözdür bu. Hem suçlu hem güçlüdür. Haksızdır. Ama en iyi savunma her zaman saldırıdır, öyle değil mi? Bir şey yolunda gitmiyorsa ve siz bunu ortaya koyduysanız mutlaka o bir öfkelenecek, bir saldıracak, bir Yavuz hırsızlık yapacak. Olmaz. Yavuz hırsız ev sahibini bastıramaz arkadaşlar. Haksızsa haksızdır, yanlışsa yanlıştır. Devam edin kendinizi savunmaya ve doğruları ısrarla ama ısrarla dile getirmeye. Yemeyenin malını yerler. Aman ortada bırakmayın hiçbir şeyinizi, yemeyenin malını yerler. Mafazan Allah. Değil mi? Yani bu da bizim toplumun böyle nasıl bir toplum olduğunu gösteren sözlerden biri değil mi sizce? Görüyorsunuz ya, biz aslında iyi olmaya çalışıyoruz. Gel gör ki atalar izin vermiyor. Onlar en başından beri bize bir format yüklemişler. O formatla da büyümüşüz, değil mi? Yoksa biz muhteşem olacaktık. Hep bu eskiler yapmış. Şaka bir yana, iyi insanlar olmak yolunda atacağımız adımlardan biri de dilimizi düzeltmek olmalı. Örneklerdeki gibi atasözlerini ve deyimlerini hayatımızdan çıkararak, onları artık kullanmamayı seçerek ilk adımı atmış olabiliriz. Bizde iyi duygular oluşturan, içimizdeki iyiliği, güzelliği filizlendirip büyüten cümleler kuralım. Bu doğrultudaki sözlerimizi söyleyelim.
Unutmayın, söz büyüdür. Ağzımızdan çıkan her kelime bir şekilde dönüp bizi bulur. Evet, önümüzdeki hafta yeni bir konu ile sizlerle olmaya devam edeceğiz. Bu sohbetlerimizden hoşlanıyorsanız, kendinize böyle küçücük de olsa bir şey alıyorsanız, geçirdiğiniz zamanı keyifli buluyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de beğeni bırakırsanız fena olmaz. Hepinize çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Sağlık, esenlik, mutluluk, güzelliklerle dolu günleriniz olsun. Hoşça kalın.